Mesela diğer bir konu ise sodyum nitrit. Sodyum nitrit şarküteri ürünlerinde var. Şarküteri ürünlerindeki bakterileri öldürüyor. Bakterilerin büyümesini engelliyor. Böylece son kullanma tarihini artırıyor.
Koruyucu bir
Sucuğu biraz dışarıda bırakırsın ya da eti kararmaya başlar ya.
Bazı yerlerini renk değiştirir.
Evet, kararır. O kararmayı engelleyen şey sodyum nitrit. O kararmaya neden olan şey bakteriler. Sodyum nitrit bakterileri öldürüyor. Ama biz sodyum nitriti çok fazla tüketirsek, sodyum nitrit içeren şarküteri ürünlerini, bu sefer bizim bağırsaklarımızdaki iyi bakteriler de ölmeye başlıyor. Bağırsak duvarına da zarar veriyor. Bir de şu konu var mesela. Birisi diyor ki bizim benim diyor kasabım var. Kendi sucuğunu kendi yapıyor. Ben ondan alıyorum. Şöyle bir sıkıntı oluyor genelde. Ben diyorum ki kasabınıza sorun, sucuğu yaparken pembe tuz kullanıyor muymuş? Soruyor ve kasap diyor ki evet kullanıyorum. Kasabın pembe tuz olarak bildiği şey sodyum nitrittir. Ve hmm. o kasap sucuk yapımını birilerinden öğrenmiştir ve sucuğa her zaman pembe tuz konur. Onu e, sucuk yapımında kullanılan bir tuz çeşidi olarak zannediyor. Ama maalesef o pembe tuz sodyum nitrit oluyor.